Merhaba, ben Deniz Mücahit. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi İç Mimarlık Bölümü Yüksek Lisans öğrencisiyim. Sınıf arkadaşlarımla beraber Ulusal Lisansüstü Mekânsal Çalışmalar Sempozyumuna katılmaya karar verdik. Bu bağlamda duvar elemanları üzerinde çalışmalarda bulunduk. Duvar sadece dikey sınır elemanları olmaktan ziyade mekan oluşturabilecekleri ve sosyolojik anlamda bazı ifadelerde bulunabileceklerini düşünmekteydik. Bu anlamda çalışmalarımızı yürüttük. Videonun devamında arkadaşlarımız bu çalışmalarımız hakkında kısaca bahsedecekler.
Merhaba, ben Feyza Ergül. Ee, bildiri kapsamında araştırmasını yaptığım bekleme ve oturma duvarları e, ve tasarımını yaptığım dinlenme duvarı hakkında bir sunum gerçekleştireceğim. Öncelikle bekleme ve oturma duvarlarının dünya genelindeki örneklerini inceleyelim. Birinci örnek Warrior Square Gardens, İngiltere'de bir örnek bu. Bir bekleme duvarı, oturma duvarı da diyebiliriz. İngiltere'de eski atıl kalmış bir meydanın yeniden işlevlendirilmesi sonucunda tasarlanan oturma duvarını görmekteyiz. Bu duvar insanların oturma, dinlenme, bekleme, buluşma, oturup yemek yeme vesaire ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik tasarlanmıştır. Oturma ve bekleme duvarı kullanıcı sayısı düşünülerek uzun tutulmuştur. Duvara montelenmiş olan aydınlatma öğesi meydanın aydınlatılmasına katkı sağlamıştır. Duvarın oturma yüzeylerine ahşap kaplama kullanılarak kullanıcıların rahatlığı düşünülmüştür. İkinci örnek, Fran and Ray Stark Sculpture Garden, Los Angeles, Kaliforniya. Amerika'da bulunan bahçe içinde bir heykel müzesi barındırmaktadır. Aynı zamanda açık alanda da kullanılan heykeller müzenin özelliğini yansıtmaktadır. Bu bahçede sarmaşıklar sarılmış beton direklerle birlikte oturmak için bankları bulunan ve ahşap metal karışım elemanların kullanıldığı bekleme ve oturma duvarı bulunmaktadır. Duvarda kullanılan ahşap metal beton öğeler bahçenin ve yapının tamamıyla uyum içerisindedir. Beton direklere sarılan sarmaşıklar ise bahçedeki peyzaj bütünlüğüne katkı sağlamıştır. Bu örnekteki oturma duvarı heykelsi bir forma da sahip diyebiliriz. Bu form duvarın bahçe içerisinde ayrı bir mekan belirttiği gerçeğini bize gösteriyor. Kendi tasarımını yaptığım dinlenme duvarının e, özelliklerinden bahsedeceğim. Burada plan şemasında görüyoruz. Tasarlanan duvarın asıl işlevi insanların dinlenmeleri için mekanlar oluşturmaktadır, oluşturmaktır. Bu mekanları oluştururken tasarım ilk olarak genel mekan içerisinde özel mekan kavramı ile ele, ele alınmıştır. Tasarlanan duvar küp biçiminin dolu boş, saydam opak gibi farklı, farklı tasarımsal kavramlar ile harmanlanmasıyla oluşturulmuştur. Birbirlerine sırt, sırt, sırt sırta vermiş iki simetrik duvarın ortasındaki mekan kaymalarıyla oluşan boşluktan sirkülasyon sağlanmakta olup aynı zamanda duvarlar üzerinde oluşturulan alanlar ile oturma eylemi gerçekleştirilebilmektedir.
Üst üste dizilmiş küplerden oluşan duvarda oturma alanları duvarın bir parçası olarak bütün bir şekilde ele alınmıştır. Duvarlar arası boşlukta kullanıcıların yeme içme ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için yiyecek içecek otomatları konumlandırılmıştır. Kullanıcıların duvarda vakit geçirirken oturma birimlerinin hemen içerisinde konumlandırılmış prizler ile telefon, bilgisayar gibi elektronik aletlerini şarj edebilirler. Duvarın bir bölümünde küplerin üst üste kayarak dizildiği bir alan mevcuttur. Bu alan bisiklet akülü, bisiklet, akülü sandalye şarj ünitesidir. Tasarım şehrin her noktasına uyum sağlanması düşünülerek gerçekleştirilmiştir. Otogarlar ve havaalanları kullanım yeri alternatiflerinden biridir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
İyi günler, ben Nurşah Cambazoğlu. Duvar oluşturan mekanlar. Duvarlar mekanları tanımlar, tasarlanan bazı duvarlar ise mekanın kendisi olabilir. Dünyanın farklı yerlerinde bu tanıma uygun tasarım örnekleri vardır. Cintari Orman Parkı'nda tasarlanan yapı, çelik ve camdan yapılmış bir duvar gibi görünmektedir. Modüler sistem kullanılarak ağaç dallarından esinlenilmiş olan plan, park içindeki ağaç yerleşimine uyum sağlamıştır. Bir diğer örnekte duvarlar ön plana çıkmaktadır. Bulunduğu eğimli bölgeye uyum sağlayan bir tasarım kullanılmıştır. Çeşitli açıklıklarda farklı manzaralar mekana dahil edilmiştir. Çin'de bulunan Tianjin Üniversitesi galeri için heykel birimleri ilk bakışta bir bina olarak algılanamayan yapı, heykelsi bir duvar gibi görünmektedir. Yedi parça ve ışığı içeri alan küçük cam açıklıklardan oluşmaktadır. Tasarladığım spor duvarı da bir mekan oluşturmaktadır. Duvarlar rekreasyon alanına dönüştürülerek bir sınır değil etkinlik sembolü olarak tasarlanabilir. Semtlerin ilgi çekici alanlarına kurulacak spor duvarı sayesinde spora yönelim sağlanabilir. Buna ek olarak genç, yaşlı, çocuk bu duvar sayesinde verimli zaman geçirip sosyalleşebilir. Duvarı açılı tasarlayarak mekandaki farklı işlevlere yanıt veren alanlar oluşturulmuştur. yetmiş santim kalınlığındaki beton ana duvar bazı yerlerde oturma elemanına dönüştürülmüştür. Beton ana duvara entegre olan çelik strüktür mekan oluşturmaya yardımcı olmakta ve üst örtüyü oluşturmaktadır. Sadece bir sınır olarak tanımlanan duvarı bir mekan olarak kullanarak duvara başka işlevler yüklenmiştir. Bunu vurgulamak için tasarımda ana duvar alışılagelmiş şekilde kalın, yüksek ve betondan, diğer duvar ve üst örtü onu ikinci plana atacak şekilde renkli ve dinamik tasarlanmıştır. Beton eski duvar imgesini, çelik ise yeni sembolize etmektedir. Sınır duvarını gölgede bırakıp insanları davet eden bir rekreasyon alanı oluşturulmuştur. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Merhaba, ben Sümeyye Şahkulubey. Duvarlar bölücü ve dikey sınır elemanları olmakla birlikte belirli bir işlev yüklenmesiyle tek başına bir mekan ifade etmekte ve rekreasyon alanları oluşturmaktadırlar. Açık veya kapalı mekanlarda oluşturulan ve bir amaca yönelik tasarlanan işlevsel duvarlardan birkaçını örneklerle açıklayacağım. Bu yapı iki bin on yedi yılında Antalya Uluslararası Mimarlık Bienali için inşa edilmiş ve Karaalioğlu Parkı'nda yer almaktadır. Park kullanıcıları için yenilebilir bitkileri yetiştirmek ve hasat etmek için tasarlanmış bir duvardır. Bitkilerin büyümesi ve güneş ışığına erişmesi için gerekli boşluklar ile yağmur suyunu bitkilere yönlendirerek sürekli yüzeyler üretilmesi için minimal yüzeyler üzerinden bir araştırma yapılmıştır. Hacimli boşluklara sahip olmak, sıkışmış toprak yapısının, yapısının yük taşıyan doğası göz önünde bulundurulmuştur. Bu, toprağa katkı maddeleri ve modüllü çelik bir iskeletle güçlendirmek için yapılan çok sayıda çalışma ile sağlanmıştır. Proje, geleneksel ile dijital teknolojileri ve tasarımı insan ve doğa ile ilişkilendirmeyi amaçlayan uzun vadeli bir materyal ve form araştırmasının bir sonucudur. İkinci duvarımız ise Lübnan Duvarı. Mimari tasarım stüdyosu olan T S K Architects tarafından tasarlanan Lübnan Pavyonu, Lübnan'ın sosyal engellerini ele alan interaktif bir duvardır. on beş metrelik doğrusal bir duvardan oluşan, insanların onunla meşgul olduğu gözenekli bir yüzeye sahiptir. Kurulum, Lübnan'ın sosyopolitik iklimine son yıllarda hitap eden fiziksel ve psikolojik bir yapı olarak öngörülmektedir. Duvar rigid bir yapının bariyer olarak algılanmasının üstesinden gelmeyi amaçlamaktadır. Burada boşluklar oluşturularak böyle, e, izleyicilerin bağlantı kurmayı ve etkileşime girmeyi teşvik eder. Bir de size kendi tasarımımdan bahsedeceğim. Ahşap el işçiliği duvarı ana malzeme olarak ahşabın kullanıldığı iç mekan dekorasyonu için tasarlanan elemanların üretiminin ve satışının yapılarak aynı zamanda bu ürünlerin sunulduğu betonarme bir yapıdır. Çatı kaplaması olarak polikarbon levhalar kullanılmıştır ve bir kent parkı tercih edilmiştir konumlandırma açısından. Yapının işlevi ahşabın el işçiliğinde pratik ve fonksiyonel kullanımıyla atölye görevi görürken satış ve sergi bölümleri de bulunmaktadır. Teşekkür ederim.
Merhaba, Süheyla Okutan Yıldız. Duvarları birer dikey sınır elemanları olmaktan çıkararak oturma alanları, oyun alanları, sergi ve sunum alanları gibi işlevler yükleyerek rekreasyon alanları oluşturulmak istenmiştir. Duvar kavramı ile ilgili doku ve hacim konusunda Reis Eğitim Parkı ve Koridor Pavilyonu örnek olarak göstereceğim. Reis Eğitim Parkı, e, Taler Pilot'la Mimarlık Ofisi tarafından altı yüz elli üç metrekarelik alanda oluşturulan bir gençlik parkıdır. Proje kentsel ve kırsal arasında doğal bir geçiş bağlamında doğal atmosfere uyum sağlayan sade görünümdeki malzeme kaplamalardan yapılmıştır. Beton bloklardan oluşan duvarların kullanılmasıyla netlik ve sadelik kazandıran, uygulama sürelerini ve iş bütçelerini azaltan, serbest alanlarından çeşitliliği kaybetmeden modüler ve pratik, modüler ve pratik bir sistemi yansıtıyor. Tamam, örnek verelim. Koragoro Pavilyonu, Yamaguchi Sanat ve Medya Merkezi ön avlusunun geniş bahçesinde çocukların yaz boyunca oynayabilecekleri pavyon olarak tasarlanmıştır. Pavyonların her birinde güneş, dünya, hava, ses gibi çeşitli ögelerin karıştığı dairesel bir bahçe bulunmaktadır. Çocukların bu alanda doğal ışık, rüzgar, doğrudan toprağa ve bitkilere dokunmak, gökyüzünü ve kuşları seyretmek gibi yakın çevreyle etkileşime girmesini teşvik ediyor. Çocuklar için geniş ahşap zemin ve duvarlar kullanılmıştır. Dairesel hacimde belirli alanlarda yırtıklar oluşturarak ışık dengeleri sağlanmıştır. Şimdi de kent tasarımı olan informasyon bilgilendirme duvarı hakkında bilgi vereceğim. E, duvarımız tarihi dokusu yüksek olan İstanbul Yerebatan Sarnıcı'nda enformasyon bilgilendirme duvarı olarak düşünülmüştür. Duvar kalınlıklarında belirli bir oran kullanılarak zemin, duvar, tavan ilişkisi kurularak beton bir bloktan oluşturulmuştur. Bu blok hava boşlukları yaratmak için dört ayrı parçaya ayrılarak birbirinden koparıldı ve her bir parçası farklı işlevler yüklendi. Bunlar bilgilendirme, tanıtım ve broşür, dinlenme ve çalışma alanı olarak belirlendi. Çok fazla sayıda turist, turist ağırlayan hem o bölge için hem de Yerebatan Sarnıcı için oluşturulan bu duvar alanında hem tarihi alan için bir bilgilendirme tanıtım hem de dinlenme alanı oluşturulmuştur. Alanlara ayrılan duvarda her duvarın kendi ölçü ve işlevinde oturma birimleri oluşturulmaktadır. Oturma birimleri için aydınlatma elemanları duvarda birleş, duvarla birleştirilerek gömme olarak uygulanmıştır. Her bir oturma biriminin kendi alanlarında oluşturdukları küçük kitaplıkları ve bu kitapların içerisinde dergi, broşür, kitap ve buna benzer ürünler bulunmaktadır. Teşekkür ederim.
Merhabalar, Beyza Güven ben. Duvar süreci üzerinde küçük mekanlardan bahsedeceğim. Bu başlıkta inceleyeceğimiz küçük mekanlar aslında duvar değillerdir. Ancak gerek minyatür yapıları, gerek birçok şekilde yan yana gelebilme ve bir zincir oluşturabilme özellikleri ve gerekse dıştan bakıldığında malzemeleriyle ilginçliğiyle yapısal özellikleri dikkate alındığında duvar olma kapasiteleri vardır. Bu mekanlar özellikle rekreasyon alanlarında tamamen kapalı alanlar oluşturmak yerine psikolojik sınırlar belirleyerek mekan oluşturmak açısından nitelikli tasarımlardır. Makas Kafesleri, Barcelona, İspanya. Enric Badal ve Joan Roig tarafından tasarlanan bu palmiye bahçesi, farklı yüksekliklerde geniş bir palmiye ağacı koleksiyonundan ve kalın bir tropikal çalı bitki örtüsünden oluşan küçük bir bahçedir. Kafesin ana yapısı metal bir buğday demeti gibi üstte bükülen ve kapanan birkaç eğik metal borudan oluşur. Ana kriter, kafesleri her zaman farklı bakış açıları sunarak görünüşte rastgele bir şekilde düzenlemekti. Herhangi bir kuraldan yoksun ve sürekli şaşırtıcı olan heterodoks bir sistem olarak algılanabilecek bir sistem oluşturuyordu. Duvar izlenimli mekanlar ışığında tasarlanan bir mekan, çocuk oyun alanı.
Konum olarak bir kent parkı seçilen bu duvar çocuk oyun alanı olarak tasarlanmıştır. Tasarım çocuklara alışılmış park anlayışının dışında birçok aktiviteyi bir arada yapabilme imkanı sunmaktadır. Tasarıma paralaks kavramının simetri özelliğinden esinlenerek sekizgen formuyla başlanmıştır. Daha sonra sekizgen parçalanmış ve belirli ölçüde kaydırma işlemi yapılarak duvarlar ortaya çıkarılmıştır. Duvarın tasarımı itibariyle bakılan açılardan farklı görüntüler görmek mümkündür. Duvarlara verilen işlevler: bilgi duvarı, oturma alanı, salıncak, okuma duvarı, boyama duvarı, tırmanma duvarı şeklindedir. Bilgi duvarı belirli zamanlarda değiştirilmek üzere çocuklara yönelik çeşitli bitkilerin yer alacağı renkli bir duvar olarak düşünülmüştür. Oturma alanı, ebeveynlerin dinlenmesi ve çocukları takip etmesi amacıyla düşünülmüştür. Okuma duvarı içerisinde çeşitli çocuk kitaplarının olduğu bir alandır ve çocuklara okuma alışkanlığı aşılamak amacıyla düşünülmüştür. Boyama duvarı, çocukların gönüllerince boyama yapıp kendilerini ifade edebilmek için tanınan bir alan olarak düşünülmüştür. Orta alanda konumlandırılan tırmanma duvarı ise çocukların özgürce oynayabilmeleri için düşünülmüş bir düzenektir. Girişte kullanılan üst örtüde zıtlık özelliği göz önüne alınarak yüksek alçak kotlar kullanılmıştır. Tırmanma duvarının şekil olarak eşit aralıklı gibi görünse de esnek olması sebebiyle aslında düzenli değildir. Okuma köşesinde bulunan üst örtüde ritim oluşturma amacıyla belirli aralıklı çıtalar kullanılmıştır. Odak noktası olarak oyun alanı belirlenmiştir. Duvarları, duvarlarda kullanılan soft renklere karşın oyun alanında canlı renkler kullanılarak aynı zamanda bir zıtlık yakalanmıştır.
Merhaba, ben Merve Erol. Duvar izlenimli geçiş mekanlarından bahsedeceğim. İki farklı noktaya ulaşımı sağlayan duvar izlenimli geçiş mekanlarında kullanılan malzeme ile yeni eski paralaksı oluşturularak duvarlara tasarımsal değer katılmaktadır. Duvar izlenimli geçiş mekanlarını oluşturan köprüler paslı paslandırılmış çelik malzeme ile eski görünümü vermektedir. Konumlandırılan alan kasırga sonrası tamamen yenilenen bir rekreasyon alanıdır. Bu durum incelediğimiz duvar izlenimli geçiş mekanlarının yeni eski paralaks kavramı içerisinde tasarımsal değerini ifade etmektedir. Duvar izlenimli geçiş mekanları görsel, peyzaj, doğallık, çeşitlilik, uyum, açıklık, perspektif, düzen ve rekreasyonel değer parametreleriyle ilişkilidir. Geri dönüşüm bilinçli rekreasyon duvarından bahsedeceğim. Duvarı seçerken hem farkındalık oluşturmak hem de bir rekreasyon alanı içerisinde alışılmışın dışında tasarımlar gerçekleştirerek paralaks kavramının verileriyle geri dönüşüm algısı üzerine projelendirilmiştir. Karşılıklı konumlandırılan duvarlar sirkülasyon alanı olarak da kullanılan yarı açık mekan oluşturmaktadır.
Geri dönüşüm duvarının referans noktası atık pet şişeler olarak belirlenmiştir. Siyah renk, paslanmaz çelik, yatay, dikey ve asimetrik taşıyıcılar ve şeffaf polikarbon koruyucu yapı malzemesi ile içerisinde atık pet şişeler bulunmaktadır. Geri dönüşüm duvarında referans noktası olarak da kabul edilen pet şişeler ve bununla birlikte diğer atık malzemelerin doğaya ve hayvanlara verdiği zararları içeren siyah beyaz fotoğraf sergisi bulunmaktadır. Oturma alanının iç ve dış kısmında geri dönüşüm atıkları hakkında bilgilendirme panosu ve bununla birlikte belirli atıklar için farklı toplama kutuları bulunmaktadır. Geri dönüşüm duvarında kompozit beton duvar içerisinde iki taraflı kullanıma sahip simetrik ve asimetrik denge ve ritim oluşturması için pencereler açılarak atık malzemelerden oluşturulmuş üç boyutlu tasarımlar, objeler sergilenmektedir. Bu duvar tasarımında duvarın ayırıcı, insanları uzaklaştırıcı değil, aksine insanların içine girmesi hem eğlenceli hem bilgilendirici, kamusal bir mekan olması amaçlanmıştır.
Ben Şüheda Şahin. Yedi kişinin uluslararası duvar örneklerini incelemesi sonucunda ben bu verilerden faydalanarak bir matris hazırladım. Hazırlamış olduğum matriste belirlemiş olduğumuz kriterler şu şekildeydi. Kültürel ve çevresel mesaj, rekreasyon alanına katkı, işlevsel özellik, içine girilebilirlik, duvarın tasarım değeri, doku ve malzeme ve geçirgenlik. Örnek verecek olursak yapılmış olan uluslararası incelemelerden duvar izlenimli geçiş mekanlarını iki kriter altında örneklendirecek olursam, işlevsellik kriterine baktığımızda köprü vazifesi gördüklerini ve şehir ile nehri birbirlerine bağladıklarını görebiliyoruz. Malzeme için baktığımızda ise paslı veya paslandırılmış çelik, zeminde ise ahşap kullandıklarını söyleyebiliriz. Çalışmamı bu şekilde devam ettirdim ve bir matris hazırladım. Kendi yapmış olduğum duvar tasarımında ise bir sanat duvarı tasarımı yaptım. Sanat duvarının amacı, halkın yaş veya meslek ayrımı olmaksızın gezme ve dinlenme alanı olarak kullandığı bir mekana sanat etkinliğini taşımaktır. Tasarımın çıkış noktasını kelebek imgesi oluşturmaktadır. Kelebek estetiğin kusursuz simetrini, dönüşümü, kısa ömürlü oluşun simgesidir. Kamuya açık bir alan olmakla birlikte bireylerin istedikleri duvar çalışmasını yapmasına veya tuval üzerine yapılmış eserlerinin sergilenmesine imkan sunmaktadır. Ayrıca ziyaretçiler iç sergide yer alan eserleri inceleme imkanı da bulabilmektedirler. Duvarların dış yüzeyleri insanların resim yapabileceği yüzeylerken iç duvarlar sergi kısmını oluşturur. Karşılıklı yer alan duvarlardan biri çocuklar için, diğeri ise yetişkinler için düşünülmüştür. Duvar yükseklikleri çocukların kullanımına açık duvarlar için iki metre, yetişkinlerinki için ise üç metre olarak düşünülmüştür. Böylelikle planda kelebeğin simetrikliğini yansıtan algı kırılmıştır.
İçine girilebilen bir duvar projesi olarak tasarlanan sanat duvarı, sanatsal aktivite, eğlence, dinlenme, sergileme işlevlerini tutan bir rekreasyon duvarıdır.